İnsanlık onuru taşıyan insanlar bu görüntüleri unutmamalı, biliyor musunuz? Bu görüntülerin oluşmasının arkasında kimler varsa bu unutulmamalı. Bu yarayı sarmak mümkün değildir. Siz bu gencin ailesinin yerine kendinizi koyun lütfen. Düşünün. Sizin çocuğunuz bir çatışmada öldürülüyor ve sizin çocuğunuzun başına bu felaket getiriliyor. Bir cenazeye bu işkence yapılıyor. Ve Colani'ye bağlı teröristler, ya bunlar burada aslında Colani'de bir suçu yok, ben size söyleyeyim. Colani Kürtlerin başına bela eden Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kendisi ve dünyadır. Bakınız Hakan Fidan ne dedi? Biz dedi 10 yıl Colani ile birlikte çalıştık bu Esad rejimini yıkmak için 10 yıl. Evet. Başardım bunu. Hakan Fidan Bey. Başardın gerçekten de Kürtlere öyle bir cellat hazırladın ki bütün dünyaya bunu kılıf giydirerek, takarak kabul ettirdin. Evet, sen yaptın bunu ve başardın. Ama ne yazık ki senin kanında da Kürt var. Kürt kanı senin kanında dolaşıyor. Ne yazık ki diyorum. Bırak Kürt kanını ya. Keşke Kürt olmasaydın. Keşke insan olabilseydin de bu görüntülere karşı çıkıp bir şeyler söyleseydin. Savaşın da savaşmanın da bir onuru vardır, bir haysiyeti vardır. Cenazeye eziyet etmek de ne demek ya? Allahu Ekber diyerek bir cenazeye eziyet etmek dünyanın hangi inancından nerede var ya? Ben bunların inandığı Allah'a inanmıyorum. Ben bunların inandığı Kur'an'a inanmıyorum. Ben bunların inandığı peygambere asla inanmıyorum. Ben bunların inandığı hiçbir şeye inanmıyorum. Çünkü ben bunların insan olduğuna inanmıyorum. Ama siz bunlarla işbirliği yaptınız. Siz bunları destekliyorsunuz. Siz bunlara silah veriyorsunuz hala. Ve bize gelin birlikte yaşayalım diyorsunuz. Ve bize kardeşiz diyorsunuz. Biz nasıl sizlerle birlikte yaşayacağız ya? Çeteleri bize tercih edenlerle birlikte biz nasıl yaşayacağız be? Söyleyin bize. Biz nasıl unutacağız bunları? Söyleyin bakalım. İnsanlık bitmiş ya. İnsanlık bitmiş ya. Gidin Türk medyasının manşetlerine bakın. Tüyler ürpertici bir şey ya. Bu. Ya Kürtler size ne yaptı? Ne?
Düşünüyorum ya, biz ne yaptık bunlara ya? Bunlar size ne yaptı? Bu Halep'teki bu Kürtler size ne yaptı? Söyleyin ya. Ya bir şey söyleyin. Siz bunları hayatınızda görmemişsiniz. Bunlar sizin topraklarınıza ayak basmamış. Bunlar Türkiye'yi hayatında görmemiş insanlar birçoğu. Siz ne yaptılar bunlar size? Siz bu kadar bunları düşman görüyorsunuz. Ne yaptılar ya? Ya Allah bizi yaratmış. Arkadaş, Allah'ın yarattığı biz bu suç olabilir mi ya? Allah bizi yaratmış, bize bir dil vermiş, bize bir kimlik vermiş ya. Yani bunu nasıl inkar edeceğiz biz ya? Ya Allah sizin belanızı versin. Ben bir şey demiyorum ha. Sadece bu kelimem eğer gerçekten benim Allah'a inancım var. Ben sadece diyorum ki Allah sizin belanızı versin. Başka bir şey demiyorum size. Allah sizin belanızı versin. Başka bir şey demiyorum. Diyecek bir şey bulamıyorum. Küfür etsem olmuyor. Dua etsem olmuyor. Beddua ediyorum olmuyor. Ben ne yapayım ya? İnsanın içi acıyor biliyor musunuz? Allah kahretsin böyle bir dünyayı ya. Siz böyle bir dünyayı, bu dünyayı bu hale getirdiğiniz için Allah sizin belanızı versin ya. Bu kirliliği yapanlar, insanlık düşmanlarının Allah belasını versin ya. Vermiyor ki. Bak, Allahu Ekber diyerek insan öldürmek, katletmek, insanın cesedi üzerinde oynamak ne demek ya? Nasıl bir şey bu ya?